Merhaba arkadaşlar. Bugün karnıyarık yapalım hep beraber. Bugün farklı bir tarifle karnıyarık yapacağız. Malum hava sıcak. Fazla yağlıyı da artık yaz geldi. Yağı ne kadar azaltırsak o kadar kâr. Yazın ben karnıyarığı közleyerek yapıyorum patlıcanları. Umarım beğenirsiniz. Patlıcanları közleyelim. Devamında görüşürüz gene. Patlıcanlarımı közledim arkadaşlar. Ee, yalnız şöyle tam salata yaparken közlediğimiz gibi değil. Patlıcanlar biraz daha diri kalacak. Tam közlemeyeceğiz. Yani yenecek kıvamda olmayacak. Çünkü tekrar aygaza koyacağız ya bunu. O yüzden biraz diri olacak patlıcanlarımız. Patlıcanlarımız soğuya koysun. Biz şimdi karnıyarık için kıymalı harcımızı pişiriyoruz. Evet, biraz şöyle karışık baharatım var. Burada ne var? Ee, nanem var, kekiğim var. Tabii bahçemden bunlar. Kırmızı biberim ve çok az bir karışık baharatım var. Bu da biber ve domates salçası. Yani kırmızı biber, kapya biber ağırlıklı bir salça. Bunu da katacağım. Hemen. Evet arkadaşlar, bu da kıymalı harcımız. Kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Ee, yaklaşık bir beş dakika falan şöyle iyice bir özleşsinler baharatıyla, salçasıyla. Ondan sonra karnıyarığımızı yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi közlediğim patlıcanları soyuyorum. Tencereye koyacağım. Ben bu tarz yemekleri aslında fırında seviyorum ama fırınımın camı patladı. İnanılmaz bir şekilde patladı. Mecburen tencerede yapacağım bunları. Kabuklarını dedim işte çok fazla pişirmedim. Dediğim gibi közlerken biraz diri kaldı. Çünkü biraz da içiyle pişecek ya. Benim eller işte bundan kötü oluyor. Eldiven kullanamıyorum maalesef. Evet arkadaşlar, ben patlıcanların ortasını bu şekilde açtım ve hazırladığım harcımı içine dolduruyorum şimdi. Kendim çekim yaptığım için böyle tek elle olmuyor arkadaşlar. İdare edin. Ben ara ara paylaşıyorum gene. Üzerine koyacağım domatesleri, biberleri, maydanozları güzelce ayıkladım, doğradım ve bunları şimdi karnıyarıkların üzerlerine yerleştiriyoruz. Şöyle alalım.
Hiç yağ yok arkadaşlar. Sadece e, bizim kıymamız yağlı bir kıyma, kuzu kıyması. Onun yağıyla yeterli olacak. Çok yağlı yaz geldi mi biz özellikle e, mümkün olduğu kadar daha doğrusu çok yağlı yapmamaya çalışıyoruz. Şöyle biberlerimizi de yerleştirelim. Hmm. Evet arkadaşlar, domatesler, biberler yerleşti. Ben neyi unuttum? Sarımsağı unuttum. Hadi bir de sarımsak soyalım. Evet, sarımsaklarımı da, taze sarımsaklarımı da yerleştirdim. Sarımsaksız e, bir yemek benim genelde olmuyor. E, sarımsak mutfakta vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Şimdi ne yapalım? Salçalı sosunu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, salçalı sosum, e, biber salçası koymuştum ya kıymalı harcın içerisine. O biraz tuzlu olduğu için e, az bir şey tuz attım. Salçamı koydum ve e, bir çay kaşığı da şeker koydum. Baharat koymayacağım salçanın içerisine çünkü kıymalı harcın içine yeteri kadar baharat koydum. Salçamız da hazır. Hemen bunu şöyle yemeğimizin üzerine gezdirelim. Çok fazla su koymayacağım. Çünkü patlıcanlar közlendi. Kıymalı harcımız güzel bir şekilde pişti. Hemen şöyle bir taşım aygazda da tuttum mu yemeğimiz hazırdır. Yemeğimize bir göz atalım mı? Hmm. Kısık ateşte arkadaşlar şöyle suyunu çekinceye kadar kaynatacağım. Ondan sonra tamamdır. Bizim yemeğimiz pişti arkadaşlar. Ee, közleme patlıcanla karnıyarık. Bir deneyin bakalım, mutlaka hoşunuza gidecektir. Yazın karnıyarıktan vazgeçemiyorsanız yağsız bir şekilde lezzetlice tüketebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.